Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhaba tekrardan kanalıma, videoma hoş geldiniz. Kanalımıza, videomuza diyecektim. Kardeşim de burada. Şöyle şu an biz dediğim gibi Ürkmez'deyiz. Her şeyi daha hızlı alıyorum arkadaşlar. Çünkü bir video çektim ama yanlışlıkla bitirme tuşuna bastım arkadaşlar. Yani e, bir sürü şey söylemiştim ama neyse artık oldu. Şu an çok hızlı geçtim ama Ürkmez'deyim. E, üçüncü çocuklara sokağa çıkma izni verildiği gün. Ve bugün biz Ürkmez'de yazlığımızda şöyle yürüyoruz. Burada maske takmıyorum. Nedeni kimse, herkes böyle çok e, aralıklı yürüyor ve kimse yok. E, gerçekten çünkü yaz olduğu için, yaz olmadığı için daha doğrusu işte kimse öyle gelmiyor denize girmek için ve deniz şu an aşırı güzel arkadaşlar. Gerçekten rengi gelmiş gibi arkadaşlar. Hiçbir şey yok üstünde ve mükemmel görünüyor.
Mükemmel.
Şöyle gerçekten bu gerçekten bu videoyu çok isteyerek çektim.
Aslında bilmiyorum ki güzel.
Başka videolar da çekebilirim. Yazlıkta yapılacak şeyler var diyorsunuzdur. Böyle işte eğlenceli videolar vesaire. Siz onları işte söylersiniz yorumlar kısmından. Çünkü benim aklıma fazla bir şey gelmiyor.
Ben söyleyebilirim yorumlar kısmından gel.
Arkadaşlar.
Belki yorumlar kısmından diye söyleyeyim ki.
<laughs> Sen, sen arkadaşlar evet.
Buradayım.
Yine böyle geçiyor bir video. Bu videoyu seviyorum işte. Şu an böyle yürüyoruz. Biz şu an Ürkmez'de tam olarak merkezde değiliz. Ve merkeze doğru yürüyoruz.
Ayaklarım kopacak kopmalı.
Arkadaşlar altmış beş yaş üstü yani dedemlerin sokağa çıkma yasağının işte izin verildiği gün. O gün aa ne kadar böcek var arkadaşlar, siyah siyah. Hepsinin üstüne basılmış ve aynı yerlerde, inanamıyorum şu an. Ne yapıyorlarsa. Arkadaşlar konumuza dönelim. Şu an altmış beş yaş üstünde e, pazar günü çıkma günüydü. Ama o gün hiçbir şey açık olmadığı için e, şöyle açık olmadığı için pek bir şey yapılmadı. Bugün her yer açık. Ürkmez'deki yerler de açık ama ben yine de tercih etmiyorum girmeyi. Şöyle göstereyim. Bu videoda böyle oldu arkadaşlar. İşte şöyle biraz sahile doğru gideyim. Sahile gideyim mi? Şöyle yakınına gidiyorum.
Ben
Spor ayakkabılıyım ama kuma basmak çok tuhaf oluyor.
girmiyor benim elim. Sıfır. Aha denize taş alıp çalalım mı?
Arkadaşlar denize şöyle denizden sektirtme.
Aha çok güzel.
Arkadaşlar ben sektirmeyi bayağı iyi yapıyorum.
Çok güzel bir taş buldum.
Ha bakayım. Oo vallahi bu çok güzel seker. Arkadaşlar şöyle ya, şu yassı taşlar bulup denize şöyle e, şu şekilde yan atıp sektirtebiliyorsunuz. Bayağı sekiyor gerçekten. Ben en azından yapabiliyorum. Dörtlü mörtlü sektiriyorum. Arkadaşlar denizi şöyle yakınına geldim.
Yine bu olmaz bu olmaz. Bu ondan daha güzel.
Arkadaşlar ve kardeşim sürekli bu taşlardan çok iyi buluyor. Arkadaşlar sahilin kenarına geldik.
Arkadaşlar hazır.
Deniz gerçekten çok iyi. Kardeşim bir taş attı.
Oo, daha büyük bir taş atmam gerekiyor.
Şimdi ben de atacağım. Verse bir tanesini alsana elimden bir. Ama atma sakın. Onu değil, diğerini al. Tamam. Bakın arkadaşlar ikili sekti bu ama atma ya da at, tamam.
Ay ben hiç yapamıyorum.
Bir, birli <laughs> ikili böyle bir taneden diğerine geçti. İkili diyelim. Arkadaşlar şimdi büyük bir taş atacağım ama o kadar büyük değil. Oha, buraya diş macunu koymuşlar. Ve diş fırçası. Ne yapacaklar? Neyse. Büyük bir taş atıyorum.
Hadi gel.
Fırça var. Yani macun dedim yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, denizin kenarındayız. Ee, Ürkmez olmak mutluluk veriyor. Ne denir? Tenha bir yer. Yani video çekmeyi de seviyorum arkadaşlar. Bayağı alıştım. Bu videoda bir vlog olabilir. Arkadaşlar yazda gidince söz veriyorum. Bir tane daha vlog çekeceğim. İlk vlogumuzu çekmiştik zaten. Vay, bu ne? <laughs> Bir böcek çıktı. Arkadaşlar bir bir e, vlog çekeceğim yazlıkta arkadaşlar. Mesela şöyle. E, dediğim gibi işte sabah olunca arkadaşlar ben genelde günlük videolar, e, vloglar çekiyorum. Yani diğer günden diğer güne geçme vesaire. Yani şöyle diyeyim. <laughs> Yani öyle videolar çekmiyorum. Genelde böyle çekiyorum. Arkadaşlar yeniden başlattım. Şu an çıkıp dedem bana bir şey söylemişti. Ee, yürümeye devam ediyoruz. Şöyle gitmeye devam ediyoruz. Çok iyi. Aslında şey yapmıyorum. Kapatmıyorum videoyu ya. Hop, çok eğlenceli. Şu an Ürkmez'in merkezine doğru gidiyoruz. Sona doğru bir gizli tüneller var arkadaşlar. Tünel derken gizli sokaklar böyle çok eğlenceli ve Roza'nın bulduğu taşları size göstereyim. En azından zaman harcamış oluruz.
Çok küçükler.
Şöyle küçük küçük taşlar. Roza kardeşim, yani Roza taş bulmayı çok seviyor arkadaşlar.
Küçük küçük taşlar bulmayı çok seviyorum.
Küçüklüğünden beri ve saç tutmayı acayip seviyor. Oo arkadaşlar bu çok iyi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki yüz tane tane buradan bataklık içine.
Bu bayağı iyi ve ben maskeyi takacağım şu anda. Arkadaşlar şu an maskemi takacağım. Arkadaşlar gözlerime geldi şu an takıyorum. Ha. Takıyorum. Ha. Taktım. Arkadaşlar taktım sonunda maske. Arkadaşlar gözlük alacaktım. Ee, benim iki çeşit, hatta üç çeşit gözlüğüm var. Bir tane siyah şöyle. E, onu çok beğeniyorum. Bunu annem de takıyordu gerçi. Bir tane yeşilli var şöyle kare. Ee, yeşil ve şöyle sapları şey gibi, nasıl diyeyim, tahta dekorlu. Diğeri en sevdiğim gözlük arkadaşlar. Ee, o da şöyle yuvarlak kırmızı, çok ince kırmızıları var. Kırmızı bir gözlüğüm var. Ona da bayılıyorum. Şu an Ürkmez'in şeyine doğru yürüyoruz. Maskelerimizi taktık. Çünkü orada merkez, yani daha kalabalık olabilir. Biz de gidiyoruz şöyle.
Ay, bir böcek gördüm, çok tombul.
Her şey hızlandırıldı. <laughs> Arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Şöyle diyeyim.